Evet arkadaşlar, herkese Amatör Hobici kanalımdan merhaba arkadaşlar. Bugün e, kovanımı kontrol ettiğimde diğer bölme kovanımından da ana arının çıkmış olduğunu gördüm arkadaşlar. Şurada görmüş olduğunuz gibi buradan ana arı çıkmış e, ve e, muhtemelen şeyde geziyor. Evet, bir kere daha bir arkadaş şey yapmıştı. Şöyle kafası gözü beyaz e, arı var. Erkek arı var benim kovanımda diye. Bende de olduğunu gördüm. Evet, şimdi e, burada e, ana arı çıkmış ama ana arıyı daha göremedim. Şöyle bir bakacağım ana arı nerede diye. E, görebilirsem sizinle de paylaşacağım. Evet arkadaşlar, kraliçemiz burada. iki numaralı diğer kovandan ürettiğimiz kraliçe arımız da çıkmış. Çıtalar üzerinde gezelemeye başlamış. Tabi bu çiftleşmemiş ana arı arkadaşlar. Bunun daha e, çiftleşme uçuşuna çıkıp daha sonra kovanın döngüsüne geri dönmesi gerekecek. E, şimdi kraliçemizi gördük. Şu çıtamızda şöyle düzenini de bozmayalım. Çıtamızda iki tane güzel meme var. Şurada çıkmamış iki tane. Şurada iki tane meme var arkadaşlar yan yana. İşte bunların da çıkma zamanı birbirine çok yakın. Eğer başka kovanımda bir sorun olur varsa, sorun, sorun hissedersem ona e, bu memeleri aktarabilirim. Ama şimdilik bu şekilde kapatıyorum kovanımı. Ana arım çıkmış. Çıtalarda gezelemeye çalışıyor. Sıkıntı yok. Bunlara bir hafta içinde falan da e, yumurta atmaya başlar. Yumurta atacak yeri de müsait var. E, şimdilik bu şekilde kapatıyorum. Biraz daha kek eklemesi yapacağım. Arıların e, kendini kurtarana kadar e, yem yemesi, e, beslenmesi için buraya bir katkıda bulunacağım. Şimdilik herkese güzel hobiler.